Herkese merhaba. Her çeyrek şirket karları açıklandıktan sonra yayınladığımız e, çeyreksel hisse senedi stratejisi çeyreksel değerlendirme raporumuzu bugün çıkarttık. E, kısaca özetlersek bir önceki raporumuzda pandemi sonrasında devreye alınan e, genişleyici para politikası ve aktif oranı uygulamasından e, dönüşe dikkat çekmiştik ve raporun ardından da merkez e, politika faizini iki yüz baz puan e, yükseltmesi, merkezin politika faizini iki yüz baz puan yükseltmesi ve bankaların e, yurt dışı swap limitlerini arttırması kur ve faizde e, raporda da bahsettiğimiz yeni bir dengenin oluşacağına dair e, beklentilerimizi güçlendirmişti. Ama devamında Ekim ayında faiz artışının durması e, Türk lirası varlıklarda sert satışlara yol açtı. Nihayetinde Merkez Bankası Başkanı ve Hazine ve Maliye Bakanı'nın değişmesiyle e, yeni ekonomi yönetiminin de piyasa dostu adımlar atması ve enflasyonla mücadele devam edileceğine dair e, mesajların neticesinde Türk lirasının değer kazancıyla birlikte dolar kurunun yedi elli sekiz arasında bir yerde dengeye oturması sağlandı. Önümüzdeki dönemde jeopolitik riskler, Amerika ve A B ile ilişkilerde yaşanabilecek sorunlar, yedi elli sekiz arasında T L'de sağlanan, sağlanan bu dengenin korunmasına yönelik en önemli riskler olacak. Borsa İstanbul hisseleri de hala ucuz. Hem geçmiş tarihsel ortalamalarına göre hem de gelişmekte olan ülke benzerlerine göre tarihsel olarak yüksek iskonto ile işlem görmeye devam ediyorlar. Yabancı yatırımcı ilgisinin de son dönemde artmasıyla bu yılın ilk yarısında BIST otuz dışındaki hisselerin önderliğinde gerçekleşen endeksteki yükselişin önümüzdeki dönemde bankalar ve holdingler önderliğinde devam etmesini bekliyoruz açıkçası. Bu bağlamda öneri değişikliklerimizi takip edenler hatırlayacağı üzere en çok önerilenler listemizde geçtiğimiz günlerde nispeten defansif hisselerden biri olan Koza Altın'ı çıkartıp halihazırda portföyde olan Ak ve Garanti'nin ağırlıklarını da yüzde yirmi ikiden yüzde yirmi sekize yükseltmiştik. Portföydeki bir diğer hissemiz Koç Holding. Pandemi boyunca aşırı baskılanan Yapı Kredi ve Tüpraş'ın da önümüzdeki dönemde performanslarının Koç'u desteklemeye devam edeceğini düşünüyoruz. Yine Erdemir'i iki bin yirmi bir yılında talebin normalleşmesi ve yükselmesi beklenen çelik fiyatlarının olumlu etkisini dikkate alarak portföyde tutmaya devam ediyoruz. Turkcell'in de hissedarlık yapısı ve şirket kontrolündeki belirsizliklerin ortadan kalkmasının orta vadeli performansını olumlu yansıyacağını düşünüyoruz ve e, Turkcell'i de portföyde tutmaya devam ediyoruz. E, güçlü iki bin yirmi bir beklentilerini dikkate alarak e, Arçelik'i tekrar yüzde on üç ağırlıkla portföye ekledik. Yine Yataş'ın da büyüme ve mağaza açılışlarında yakaladığı güçlü momentumun iki bin yirmi bir yılında da devam edeceğini öngörüyoruz. E, son olarak kuvvetli karlılık ve yüksek e, temettü potansiyeli olan Aksigorta'yı da en çok önerilenler listemize tutmaya devam ediyoruz. E, aşı çalışmalarına kısaca değinecek olursak, Aşıyla ilgili olumlu gelişmeler, açıklamalar, gelişmekte olan ülkeler ve pandemiden çok fazla olumsuz etkilenen havacılık ve turizm gibi hisselerde yükselişe sebep olacaktır. Zaten son dönemde bu trendin başlangıcı olabilecek bazı hareketler gördük bu hisselerde. Bu trendin orta ve uzun vadede devam edebileceğini düşünüyoruz. Bu saikle de takip listemizdeki Türk Hava Yolları ve Pegasus için tut olan tavsiyelerimizi de bu raporla birlikte al olarak değiştiriyoruz. Negatif taraftan baktığımızda da özellikle kış aylarında ortaya çıkabilecek kapanma ihtimali, sokağa çıkma yasakları gibi hareketliliğin sınırlandırılmasına yönelik önlemler piyasada yüksek oynaklık yaratabilir bu dönemde, önümüzdeki dönemde. Temkinli olmak gerekiyor. Böyle bir durumda düşüşler orta ve uzun vadeli yatırımcılar için alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Global taraftan baktığımızda da Biden'ın dış politika ve ticarette Trump'a göre daha ılımlı bir politika izleyeceği beklentileri var. Ve A B D'de uzun süredir gündemde olan ve açıklanması beklenen teşvik paketinin de dolar üzerinde baskı yaratabileceğini, bunun da gelişmekte olan ülke varlıklarını ve para birimlerini olumlu etkileyebileceğini söyleyebiliriz. E, tabii burada Türkiye'nin e, ve yani A B D yönetiminin, Türkiye'nin ve A B D yönetiminin S dört yüz, F otuz beş üretimi, e, Halkbank davası gibi halihazırda gündemde olan sorunları çözmeye yönelik atacakları adımlar T L varlıkların yönü konusunda ve bu olası olumlu konjonktürden e, ne kadar faydalanabileceğimiz konusunda belirleyici değişken olacak. Ayrıca iki bin yirmi ilk yarıda e, gelişmekte olan ülkelerden gerçekleşen çıkışların da iki bin yirmi bir yılında terse dönmesi ihtimal dahilinde. Ağustos ayından itibaren Çin hariç gelişmekte olan ülkelere portföy girişlerinin artıya döndüğünü verilerden izleyebiliyoruz. Son dönemde ekonomi konusunda atılan olumlu adımların etkisiyle şu ana kadar bu girişten faydalanamayan Türk lirası varlıklarda da yabancı portföy girişlerinin Kasım'ın ikinci yarısından itibaren artış göstermesi mümkün. M S C I Türkiye Endeksi e, grafikte de görüleceği üzere zaten dipten dönüş veriyor. E, sol aşağıdaki grafik e, Türkiye Endeksi. Yine dünya ve gelişmekte olan ülkeler tarafında da özellikle aşı sonrası oluşan pozitif havayı grafikte görebilmemiz mümkün. E, grafiklerde teknik destek, direnç noktalarını yuvarlak içinde belirtmeye çalıştık. Ekim ayında gelişmekte olan ülkelere on yedi nokta dokuz milyar dolar e, giriş olurken e, Türkiye piyasasından yüz on altı milyon dolar yabancı çıkış oldu. E, Kasım ayının ilk yarısında ise e, giriş üç yüz milyon dolar civarında seyrediyor. E, Kasım ayındaki girişe rağmen son dönemde çok düşmüş olan yabancı oranı halen yüzde elli seviyesine ulaşabilmiş e, değil.
BIST otuz hisselerinin yabancı oranları ve tarihi dip seviyeleri, iki bin beş yılından bugüne tarihi dip seviyeleri, özellikle banka hisseleri iki bin beşten bu yana en düşük seviyelerden toparlanma eğiliminde diyebiliriz. on yıllık, e, geçmiş tarihsel iskontoya baktığımızda da Türkiye ve gelişmekte olan ülkeler karşılaştırması var grafikte. E, karıştırılmış tahmini, yani bir yıl ilerisi için F K oranı olarak, e, diğer ülkelerden düşük. Şurası F K oranı, bir yıl ileri tahmini F K oranı X akseni, e, diğer ülkelerden, e, düşük ve yine iskontoya baktığımızda da eksi tarafta olarak, e, diğer ülkelerden net bir şekilde ayrıştığımızı görebiliriz. Salgın öncesine göre kar, e, satış ve FAVÖK tahminlerimizde de artış net bir şekilde gözüküyor. Tarihsel F K ortalamalarının altında, e, olan finans şirketleri bu slaytta var. Yine tarihsel F K ortalamalarına göre, e, tarihsel F K ortalamalarının altında olan finans dışı şirketler. Yine tarihsel F K ortalamalarının üzerinde olan, primli olan finans dışı şirketler ve tarihsel firma değeri FAVÖK ortalamalarının altında ve üstünde işlem gören finans dışı şirketleri görüyoruz bu slaytlarda da. E, dipten dönüş veren M S C I Türkiye ve M S C I gelişmekte olan ülkeler, e, rasyosu. E, Türkiye, e, hem, e, finans sektöründe hem de finans dışı sektörde, e, gelişmekte olan ülkelere göre halen yüzde elli yedi, yüzde elliden fazla, yüzde elli civarında iskontolu durumda şu anda işlem görüyor. Hedef fiyat değişiklikleri. E, bu raporla birlikte bütün takip hissesinin hedef, e, değerleri güncellendi. E, bu slaytta, e, yaptığımız değişikliklerle birlikte hedef değeri en çok artan ve düşen hisseleri, e, ve eski ve yeni, e, finansal tahminleri görebiliriz. Ve güncellenen makro tahminlerimiz. E, dolar kurunda, e, sene sonu tahminimiz yedi elli seviyesinde iki bin yirmi yılı için. Evet, buradan itibaren sektörel açıklamalar mevcut. Hepsine tek tek giremiyoruz fazla zamanınızı almamak için. İlgilendiğiniz sektör için, e, slaytın üst tarafında görmüş olduğunuz gibi sektörü takip ettiğimiz şirketleri içeren, e, hazırladığımız bir özet tablo var. Altında ise tahminlerimize baz teşkil eden yorumlarımızı bulabilirsiniz. E, buradan direkt model portföyümüze geçmek istiyorum. En çok önerilen hisseler, e, listesi. Az önce de bahsettiğimiz gibi en son yaptığımız, e, değişiklik Türk Traktör'ü en çok önerilenler listemizden çıkartıp yerine Arçelik'i aynı ağırlıkla ekledik. E, diğer hisselerle ilgili, e, yorumlarımızı ilgili şirketlerin slaytlarına gelerek, e, sol tarafta tabloları da var. E, net kar değişiklikleri, tahmini değerler vesaire. E, buradan takip ederek açıklamaları takip edebilirsiniz. Takip listesi. E, takip listemizin tamamı ile ilgili önerilerimiz, hedef değerlerimiz ve finansal tahminlerimizi bu slayttan takip edebiliriz. Ayrıca İş Yatırım web sitesinde her gün kapanışlarla güncellenen cari getiri, e, kapa-, cari getiri potansiyellerini, e, takip etmeniz mümkün. E, yani bu tablonun her gün güncellenmiş halini aynı zamanda en güncel model, model portföyü de şuradan görmüş olduğunuz üzere, e, her zaman, e, sayfamızda takip edebilirsiniz.
BIST grafik ve verileri, iki bin yirmi tahmini F K oranı ve yurt dışı eşdeğer şirketlerine göre hisselerin ucuzluk ve pahalılık durumlarını gösteren grafiğimiz şu anda ekranda. X ekseni F K'ya göre, F K tahminine göre prim iskonto oranını, Y ekseninde F D FAVÖK tahmini oranına göre prim iskonto oranını gösteriyor. Yeşil bölge iki bin yirmi F K tahminimiz ve F D FAVÖK tahminimize göre yurt dışı eşdeğer şirketlerine göre ucuz iskontolu, kırmızı bölge ise pahalı yani primli hisseleri göstermekte. Aynı grafik iki bin yirmi bir yılı için gösteriliyor. Net kar ve sanayiler için FAVÖK, bankalar için de net faiz geliri olarak üç yıllık bileşik büyüme grafiği. Yine yeşil bölge hem kar hem de FAVÖK anlamında üç yıllık bileşik büyümenin pozitif olacağını öngördüğümüz şirketler. Kırmızı ise negatif. Aynı grafiğin sektörel olarak gösterimi. iki bin yirmi tahminlerine göre FAVÖK marjının beş yıllık ortalamalarla karşılaştırıyoruz bu grafikte ve yeşil bölge iki bin yirmi tahminiyle oranlandığında geçmiş beş yıllık ortalamasına göre iskontolu, kırmızı bölgede primli hisseleri, primli işlem gören hisseleri gösteriyor. Aynı grafik iki bin yirmi bir tahminleri için gösterilmekte. Evet, borçluluk rasyoları, iki bin yirmi gerçekleşen ve iki bin yirmi bir tahminlerimizle temettü verimleri, F K ve F D FAVÖK için tarihsel ortalamalara göre prim iskontolu şirketler burada tablo olarak gösterilmekte. Son bir aylık periyotta yabancı payı değişimleri pozitif, en az yüzde beş getiri potansiyeli olan ve kar tahminimizin artış yönünde şekillendiği hisseler. Ve küme grafiklerimiz iki bin yirmide en az yüzde beş temettü verimi olan hisseler, getiri potansiyeli en az yüzde on beş olan hisseler ve iki bin yirmi tarihsel F K ve tahmini F K iskontosuna göre en az yüzde on beş ucuz olan hisseler. Her üç koşulu veya en az iki koşulu birlikte sağlayan hisselerin gösterimi. Bu hisseler daha çok alım yönlü düşünülmeli. Yine bir diğer grafiğimiz de iki bin yirmi tahminlerine göre en az yüzde on beş ve daha fazla düşüş potansiyeli, kar düşüşü beklediğimiz, getiri potansiyeli sınırlı, en fazla yüzde beş olan, yüzde beş ve daha düşük olan ve iki bin yirmi tarihsel F K ve tahmini F K ortalamasına göre yüzde beşten daha pahalı olan hisseler. üç koşulu veya en az iki koşulu birlikte sağlayan hisselerin gösterimi. Bu hisselerde de daha çok satım yönlü düşünülmeli. Ve model portföyümüz. Model portföyümüzün uzun dönemli performansını gördüğümüz slaytımız. Piyasada yaşanan türbülansa rağmen gerek kısa vadeli gerek uzun vadeli portföylerimiz endeksin üzerine getiri sunmayı başardı. Yıl içi model portföyümüzün borsaya göreceli getirisi yaklaşık yüzde yirmiye yaklaştı, yüzde on dokuz seviyesinde. Kısa vadeli işlemler için de performans raporumuz var. O raporumuzu da yine iş yatırım şubelerindeki yetkili yatırım danışmanlarımızdan temin edebilirsiniz. Herkese önce sağlıklı, sonra da bol kazançlı günler dileriz. Hoşça kalın.